Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eray. Arkadaşlar bugün de sizinle beraber Mandy alacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Tabii kaç gün bekledim, siz de beklediniz ve sonunda arkadaşlar görevleri üşenmedim, yaptım. Ve arkadaşlar Mandy'yi alacağız. Almadan önce arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın ki böyle serilerin devamı gelsin arkadaşlar. Sizin için emek verip Brawl Pass alıyorum. Bu arada arkadaşlar şöyle bir video yapacaktım. Mandy'yi bugün alacaktım. Yarın on bir seviye yapacaktım. Ama Mandy'yi bugün alıp bugün de on bir yapacağım. Artık geri dönüyoruz eski videolara. Arkadaşlar yani sizin o kadar emek verip Mandy'yi alıyorum. Yani eskiden bunu edit olarak yapıyordum böyle şeyler bir şeyler alınca. Ama şimdi ise arkadaşlar küçük şeyleri bile video olarak yapıyorum ki siz videosuz kalmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu arada benim bir derdim var. Derdim de arkadaşlar şu. Bakın on bir seviye yapmak için benim altınım yetmiyor. Anlıyor musunuz? Bakın altına. Benim hesaplamama göre e, çok altın gerekir. Anlıyor musunuz? Ama yıldız gücüyle aksesuar da almak istiyorum. Ama sorun orada yok. Ama diyelim tamam. E, yetmiyor ama kulüp liginde de var biraz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Ama merak etmeyin, yüz puan yüzde yüz yetiyor. yüzde yüz eminim, adım gibi. Neyse hemen gidip Mandy'yi alalım. Bu arada arkadaşlar almadan önce biliyor musunuz ne oldu? Artık ücretsiz yedi günlük o ücretsiz hediyeler gelecek. Çok heyecanlıyım. Ee, bugün de jeton katlayıcı gelecek. Kredi geldi arkadaşlar. doksan kredi. Ve ben de Crow'u alacağım. Crow'un da videosu gelecek. Neyse üç dediğimde alalım Mandy'yi. bir, iki, üç. Hayırlı uğurlu olsun. Oha yani. Şunun güzelliğine bak arkadaşlar. Ee, canı, canının şeker çektiğini çek, ne çektiyse Mandy'nin gökkuşağı şekerleme dükkanı mutlak uğramalısını unutma. Mandy'nin şekerleri her zaman efsanevi. Efsanevi derken ha bakın arkadaşlar bu arada kromatiklerim on altıda on altı oldu. Yani tüm kromatiklerim var. on altısının da on altısı var arkadaşlar. Mandy çok karakter, çok güzel karakter. Neyse hemen maxlamaya geçelim. Ha. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar Mandy'yi aldık. Bir Mandy'yi ana ekrana getirelim. altmış iki karakterimiz oldu ve iki tane yetmiyor da Amber ile Crow. Hemen bu da ne? Aha kostüm yirmi dokuz elmaslık kostümü biliyorum bu.
Bu zaten arkadaşlar çok güzel kostüm bu arada. Neyse. Neyse arkadaşlar, hemen maxlamaya geçelim. Bu arada profilimizle adımızı değiştirdim. Fark ettiyseniz ve Mandy ana ekranda gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bu arada küçük böyle karakter ama neyse boş verelim. Bu arada görevi de var, bunu da yapacağım sonra. Neyse arkadaşlar, hemen bir, biz maxlayalım, bir girelim. Heyecanlıyım. Altını yetmeyecek diye korkuyorum. Güç puanım yüzde yüz yetiyor arkadaşlar. Oha. Altınım yetmese de altın alırız. Ee, çok altın geri. Aa, çok az kaldı zaten arkadaşlar. Çok önemli değil. Bakayım. Hemen buradan alayım yani. Altın dediğin nedir ki gülüm? Bakayım kaç oldu? Aha. on bir sev seviye hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Oha yani. Sonunda arkadaşlar gördüğünüz gibi on bir seviye Mandy'yi yaptık. Oha yani. Çok güzel oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi biz aksesuar yıldız gücü alacağız biliyorsunuz ki. Aksesuar yıldız gücü için de bize çok altın gerekli. Eşya da almalıyız. O yüzden gidelim hemen kulüp dükkanına, orada da alacağız. Ama biliyorsunuz ki Crow'u da alacağım. Crow'a da gerekli. O yüzden arkadaşlar yani Crow'u alırken on bir yapamayacağım. Yapsam yapsam dokuz yaparım. Yıldız gücünü de bir iki güne alırım. Çünkü çok zor arkadaşlar. Yani ben bilmiyordum böyle olacak arkadaşlar. Yani Mandy hızlı alacağım. Sonra Crow. Neyse arkadaşlar, hemen biz alalım kulüp dükkanından altın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bir tane verdik. İki tane verdik. E, şu an aksesuarı bol. dört yüzde kal, evet. Bir tane de e, şimdi arkadaşlar kaç oldu? Hmm, güzel. Nasıl yetersiz? Yok. Bir dakika lan. Ha hiç hiç. Korktum lan bir an. Bu yetersiz olamaz ki. Ha. iki yüz ellilik yok, yüzlük aldım arkadaşlar. Şimdi bakalım ne olacak. Bu arada bir şey fark ettim. Mandy'nin üzerinde kırmızı bir şey var. Fark ettiniz mi? O kırmızı şey aksesuar yıldız gücü mü? Bu arada ilk defa bir karakterim arkadaşlar e, kromatik karakter. Yani aldığım bir karakterimi on bir seviye yaptım. İki tane on bir seviyem vardı. Hemen maxlamaya geçelim. Şu an heyecanlıyım. İnşallah eşya ucuz olur. Bakayım, evet. Eşya ile yıl aksesuar aldım. Yıldız gözünde arkadaşlar. Ee, bir iki gün alacağım ve o sırada arkadaşlar neymiş bir dakika okuyayım. Mandy'ye odaklandığı şekilde hızı yirmi artar. Neyse arkadaşlar biz hemen alalım.
Vay be. Çok güzel. Mandy'nin şeker otomatik attığı sonraki ilk şeker isabeti ettiği düşmanın iki saniye yavaşlatır. Yani iki nokta beş saniye maç başına kullanma hakkı üç biliyoruz. Biz tabi arkadaşlar bize aslında üç yüz lazım. Buraya da alacağım. Buraya da alacağım. Biliyorsunuz ki ben her aldığım karakteri arkadaşlar e, onun sabahsı yedi yüz elli veya beş yüz yaparım. Yani tam max olduğunda yaparım. Eskiden max olmadan yapardım arkadaşlar. Şimdi yaparım ama bana altınlı altın gerekli. Altın da yetmiyor gördüğünüz gibi. O yüzden iki üç gün Mandy ile oynamayacağız. Ama sizin için burada deneme mağarasında falan oynayacağım. Bu arada arkadaşlar gözüküyor. Ha. Bu arada arkadaşlar hemen biz de bunları alalım bir dakika. yüz altmış. Evet arkadaşlar son güç puanımı da aldım. Biliyorsunuz ki güç puanı biriktiriyordum. Maksimum dört bine kadar alabiliyordunuz ve üç yüz doksan bir tane oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bu üç yüz doksan bir yetmiyor. Bir karakteri maxlamak için bir story paylaştım. Tam tamına üç bin yedi yüz tane güç puanı var. Zaten Crow alırken al-, alacağız biliyorsunuz ki Crow arkadaşlar. Ve o sırada e, o güne kadar tabi biz biriktiririz ama altın sorunum olduğu için biraz üzülüyorum yani arkadaşlar. Daha bunu max yapamadık. Yıldız gücünü alamadık. Yani nasıl olacak arkadaşlar? Daha yıldız gücünü almadan eşya aldık lan. Yani daha yine eşya alacağız. Yine yıldız gücü altın bitecek. O sırada Crow yapamayacağız. O yüzden Crow e, üzülecek biraz bu duruma. Ve arkadaşlar otuz yedide bunu alacağız. Arkadaşlar hesaplamama göre kırk dört kademede bana güç puanları kırk dört kademeye kadar üç bin yedi yüz olacak. Yani bu demektir ki arkadaşlar Crow'u maxlayabileceğiz ama bize altın gerekli. Ama altın da hesapladığıma göre arkadaşlar hesaplamama göre kırk altı kademeye kadar altınlarım tam tamına iki bin olacak. Yani iki bin altı yüz yani e, tabi bu şey için iyi olacak. Mandy için. Mandy'ye verdikten sonra arkadaşlar bilmiyorum ne yapacağım. O yüzden arkadaşlar kulüpten bekleyeceğim her şeyi. Yani biliyorsunuz ki çok pahalı ve arkadaşlar bize çok gerekli. Yani e, bunu da hesaplarım sonra arkadaşlar yani. Şimdi hesaplamayayım, yorgunum. Zaten video bitireceğim. Biraz sonra yani arkadaşlar kısacası çok zor olacak ve elimden geldiğini yapacağım. Hemen Mandy'yi deneyelim biz arkadaşlar, bir daha deneme mağarasında ya da alıştırma maçı yapalım. Yok bir dakika. Çıkart gül, gül gibi Mandy'miz var. Hemen buradan dostluk maçına girelim. Buradan bir harita seçelim. Ee, bir dakika hangisini seçelim? Benim en sevdiğim zaten. Bir dakika.
En sevdiğim değil de Mandy için daha uygun bir map. Hem yıldız gücünü de deneriz. Bakayım nasıl bir yıldız gücü. Aksesuarını da tabii. Arkadaşlar yakın zamanda bakın. Durduğumda böyle vuruyor, durduğumda böyle. Neyse yakın zamanda arkadaşlar biliyorsunuz ki her yeni gelen karakteri iki yıldız gücü ve iki aksesuar geliyor. Şu anlık bir ve onlar da almalıyım. Aha bakayım ne oldu. Lan adam beni alacak. Bu nasıl bir karakter arkadaş? Lan kaybetme animasyonu böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi tacını takıyor ve böyle oluyor. Şimdi kazanmaya da bir bakacağız. Arkadaşlar biz hem kazanma hem kaybetmeye bakıyoruz. Yani bu demektir ki arkadaşlar hem oynuyoruz hem kazanma kaybetmeye bakıyoruz. Animasyona bak bak Tara geliyor. Yani adam beni alacak, beni. Uzaktan çok mu hasar veriyor? Yok aynı. Arkadaşlar bu nasıl bir karakter? Ben sevmemeye başladım o kadar Max. Max'ken böyle. Max olmasaydı ne olacaktı? Şuna bak. Yani kutuları kırarken canım çıktı lan. Daha bota öldüremedim ben orada yani. Yani buna nasıl bir karakter anlamadım. Ultisi varsa işe yarar. Üf. Karakteri sevmeye başladım lan ben. Oha oha, cennet lan burası, cennet. Lan. Neyse. Kazanma animasyonu da böyle. Mükemmel arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugün sizinle beraber Mandy'yi de aldık. on bir seviye yaptık ama yıldız gücü alamadık. Ama eşyamız var. Yani size videoyu çok güzel olmasını istiyorum yani sizin. Neyse arkadaşlar, videoyu arkadaşlar bir gün içinde, yani şu an video attığım saatten yarınki saate kadar vaktiniz var. O saate kadar video on izlenmeden çok izlenirse, yani on iki on üç falan, Mandy'yi yedi yüz elli kupa yapacağım ve sizinle videosu çekeceğim. Eğer ondan çok gelmezse, az gelirse, on olursa sadece beş yüz yapıp videosu çekeceğim. Tabi yedi yüz ellide de arkadaşlar tabi üç değil de iki like atın bari. iki, evet iki atın. Neyse arkadaşlar, umarım video sevmişsinizdir. Sizin için ben de aldım. Like atıp abone olmayı unutmayın ki böyle serilerin devamı gelsin. Mandy aldım ve yakın zamanda da otuz iki bin olacağım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik bay bay.